Ay Yapım'ın yeni sezon dizisi Deha, merakla beklenen yapımlar arasında yer alıyor. Show TV'de Eylül-Ekim sezonunda pazartesi günleri izleyiciyle buluşacak olan bu dizinin yönetmenliğini Umut Aral, senaristliğini ise Serim Yıldız üstleniyor. Konusu ise şöyle: Dizi, matematik dehası Devran'ın hayatını merkezine alıyor. Devran, baba travması yaşayan ve bu travmanın etkileriyle mücadele eden bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Hikaye, Devran iç dünyasının karmaşıklığını ve ailesiyle olan karmaşık ilişkilerini gözler önüne seriyor. Deha, zengin karakterleri ve derin hikayesiyle sezonun en ilgi çekici yapımlarından biri olmaya aday. Ekranlara gelecek olan bu yeni yapım izleyicilere unutulmaz anlar yaşatmayı hedefliyor.